Gods, kings, fire and blood.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Cidden çok iyi bir bölümdü. Özellikle geçen bölümden sonra acayip iyi geldi. Sonunda Daeron'un da ismini duyduk. Bugünü gerçekten yani çok bekledik. Acayip bekledik. Daha sakin kafayla şöyle tekrardan izleyip diğer bölümler arasında hangi seviyeye koyacağımı, nereye yerleştireceğimi bu bölüm öyle karar vereceğim. Özellikle üç dört tane sekansı çok acayipti. Cargyll kardeşlerin Arryk ve Arryk'in kavgasını ben çok beğendim gerçekten. Aegon ve Otto'nun tartışması da acayip iyiydi. Rhaenyra ve Daemon'un kavgası mükemmeldi yani. O da gerçekten de böyle en üst listelerimde en üst sıraya koyacağım sahnelerden birisi o da. Ben oldukça beğendim bölümü. İsterseniz hemen hiç vakit kaybetmeden incelememize başlayalım. Bölümün başında Aegon cidden kafayı yiyor. Bu arada orayı da çok iyi oynamış gerçekten. Onu da tebrik etmek lazım. Kalede ne var ne yok hepsini yıktı, yerle bir etti. Viserys'e kinini kustu. Babasının kendisine davrandığı gibi oğluna davranmamaya çalışıyordu. Geçen bölüm o yüzden alıp konseye getirmişti aslında. Çünkü babası Aegon ile hiç ilgilenmedi. Viserys hiç ilgilenmedi Aegon'la. Bunu aslında geçenlerde de anlatmıştım. Tekrardan söyleyeyim. Aegon tüm Targaryen tarihi boyunca erkekler arasında yani ilk doğan erkek çocuk olup varis olarak görülmeyen tek kişi. Dolayısıyla üzerinde bunun bir şeyi var yani baskısı, kendisini kötü hissetmesi sebep olan böyle biraz daha aşağılık kompleksi gibi diyebiliriz. Yani bu var aslında. Viserys onu varis olarak hiç görmedi. Hatta bırak varisliği hani tahta en yakın böyle aday olarak bile düşünmedi. Yani kafasının herhangi bir yerinden bile geçmedi. Yani o kafasındaki rekabete asla dahil etmedi Viserys onu. O yüzden aslında hep onların yansımasını gördük biz bu bölümde. Aegon'un kızgınlığı da buna. Kendisine kızıyor aslında. Oğlunun ölümüyle yakıp yıktı her şeyi. Yani komple kontrolden çıktı. Keşke bu ölümle olmasaydı ama Aegon'u bir şeyleri böyle umursarken görmek beni mutlu etti açıkçası. O yüzden ben bu kısımları yani Aegon'un bu hareketlerini gerçekten sevdim yani öyle söyleyeyim. Yeşiller başsız. Yani bir komuta merkezi yok. Son karar verici yok. En yetkili kişi kim? Belli değil. Yani en son kimin sözü geçiyor belli değil. Ya bu soruların hiçbirine cevap bulamıyorsun Yeşillere baktığın zaman. Ya bu konseyin içine baktığın zaman bunların hiçbirine cevap bulamıyorsun. Ya biri diyor ki mektup göndereceğim. Biri diyor ki kuzgun gönderelim, ben adam toplayacağım. Biri diyor ki savaşalım. Yani yetki kimde kalacak derken biz hani bunu sorup dururken artık bölümde yani bir dört beş bölümdür bunu sorup dururken en sonunda çözüme kavuştuk. Aegon Otto tartışması çok iyiydi. O sahneyi ben çok sevdim. Özellikle Otto'nun Viserys senin hakkında yanılmamış dediği cümle gerçekten de çok vurucuydu. Sonuç olarak biz Aegon'un kralın eli görevinden aldığını gördük Otto'yu ve Otto ve Alicent'ın artık out, Aemond'ın, Cole'un ve Aegon'un in olduğunu görüyoruz biz burada. Aslında savaş ve bu oyun Yeşiller için şu anda başlıyor. Yeşil Konsey'de biz ilk defa muhalif bir ses duyduk Beastbury'den sonra. Burada Jasper Wylde Siyahlar mı yaptı? Yani bunu gerçekten öğrenmeliyiz gibisinden bir cümle kuruyor. Otto da gerçekten çok acayip bir adam yani. Bunu bile fırsata çevirdi. Yani Rhaenyra'nın imajına ciddi şekilde zarar verdi. Siyah Konsey tartışmaları çok iyiydi. Rhaenyra'nın Helaena'yı bu tamamen böyle masum gibi, yani olayın dışında görmesi çok güzel bir detaydı bence. Tamam biz Helaena'yı böyle görüyoruz ama Rhaenyra ağzından bunu duymak gerçekten önemliydi. Yani Rhaenyra'nın bunu fark etmesi çok önemliydi. Alfred Burum'la da tanıştık. Yani Rhaenys susturana kadar bayağı güzel saçmaladı gerçekten. Rhaenyra Daemon kavgası da çok acayipti. Çok sevdim ben bu sahneyi. Yani dizideki böyle top sahnelerim arasında yazıyorum yani ben bu sahneyi. O kadar çok hoşuma gitti. Daemon konusunda aslında biraz daha detaya girmek gerekiyor bence. Çünkü ben Daemon'un karakterinin aslında tam olarak doğru anlaşılamadığını düşünüyorum. Daemon'ı biraz insanlar böyle tahtı istiyormuş gibi görüyor aslında ama öyle değil yani olay. Daemon cidden ilginç bir karakter. Tavanı ve tabanı arasında uçurum var. İnanılmaz fark var. Hiç dengesi yok. Yani her iki tarafta da olabilir yani öyle bir karakter Daemon. Tüm hayatı boyunca Daemon yapmak istediği şeyi yani yaptı aslında. Yani daha doğrusu yapmak istediği şeylere bir sebep aradı ve bu sebebi bulup onun peşinden gitti. Ve şu anda da savaşmak istiyor. Otto'yu perişan etmek istiyor. Aemon'da dersini vermek istiyor. Sadece bu isteğin adı Rhaenyra'nın tacı oldu. Ama Daemon bunu aslında istediği için yapıyor. Yani doğrudan Rhaenyra'nın taht hakkı için yapmıyor bunu. Hightower'lar tahtı alamasın diye yapıyor. Bu ince fark bence çok önemli. Mesela o ilk bölümdeki turnuva bunun için bence güzel bir örnek. Orada Otto Hightower'ın oğlu Gwayne'in, yani daha doğrusu Gwayne ismi orada çok önemli değildi ama Otto Hightower'ın oğlunu tokatlama fırsatı yakaladı. Ve gitti bunu yaptı. Hani çocuğu savaşta yendi ve açıkça bundan keyif aldı. Yani aslında Daemon'un olayı bu yani. Bunu istiyor. Hala burayı, bu tahtı Viserys'in tahtı gibi görüyor ve buna sahip çıkmak istiyor. Asıl mücadelesi bu yüzden Daemon'ın. Daemon tahtı istemiyor. Tahtı yönetmeye yetecek yeteneğinin olduğunun bilinmesini, kendi seviyesinin, potansiyelinin olduğunun bilinmesini istiyor. Viserys'ten sonra tahta geçmek istedi evet ama hani Viserys yerine tahta geçmeyi asla istemedi. Yani bu çok kritik bir detay burası. Yani sonuçta genç yaşındayken yüz bir konseylerinde o karar verileceği aşamada varislik iddiasında eğer ters giden bir şey olursa, yani abi seçilmezse diye ordu toplamaya başlamış. Ordu toplamış bir adam bu. Özetle Rhaenyra onun istediğini alması için bir araç sadece. Daemon'un tek sadakati kendisine ve ejderhasına, Caraxes'e. Diğer bir görselimle devam edeyim. Bu Blood and Cheese olayı da konu akışından ya hiç olmadı cidden ya. Konu akışı açısından çok kötü oldu burası. Yani hiç bağlayamadılar bence orayı. Pat diye yakalamışlar adamı da. Hani yani gizli geçit falan diyorsun. Hani önceden karşılar ettiler falan, o yani asıl olaydaki o cinayetteki inceliği, planı Ya bu kısımların tamamını unuttular. <laughs> Yani biz ya güme gitti yani bu kısımlar. Hiç iki bölümdür göremiyoruz bile. Yani komple bitirdiler orayı. Böyle sokaktan adam çevirip cinayet işlediler gibi oldu. Cidden de öyle oldu aslında. Yani sokaktan çevirdiler. Helaena'ya da Blood and Cheese aklını kaçırtıramadı ama bu gidişle Otto becerecek yani bunu, hani şey oraya göndermesi falan acayip iş yani Helaena'yı. Yani Aegon falan da yani kaçtı, görmezden geldi. Helaena'ya cidden üzülüyorum ya. Alicent kimseye güvenmiyor. Bir süredir zaten duşunu falan da tek başına alıyor. Geçen bölümde de vardı böyle bir sahne. Bu konuda Olivia Cooke'un bir röportajında bir açıklaması vardı. Kendisi söylemişti zaten. Yani gittikçe paranoyaklaşıyor, depresif bir hale geliyor. Cole ile ikisi çok garip oldular yani gerçekten. Yani kendileriyle yüzleşemedikçe başkalarına sarıyorlar. Bu arada Cole ve Alicent'ın sevişme sahnesini de görmek istemiyorum artık, cidden yeter. Yani siyahlar yeşiller diye yani acayip bir reklam kampanyası yürüttünüz. Tüm diziyi bunun üzerine oturtmaya çalıştınız iki senedir. Ama Aemond haricinde bir tane elle tutulur adam yok. Yani Otto falan gözümüze sempatik gelmeye başladı. Yani o haldeyiz. Yani şu anda gerçi en aklı selim o var yani yeşillerin arasında ama yani durum oraya doğru gidiyor. Bu arada fragmanda o Arryk ve Cole'un fotoğrafından hani o konuşmasına yönelik tahminimin doğru çıkması beni gerçekten çok mutlu etti. Yani en sevindiğim şey diziye dair belki bu oldu. Derin isminin geçmesiyle beraber. Ya bu arada Cole'un ben tek başına yani kafasına buyruk hareket edeceğini düşünmemiştim. Gerçi Aegon'la bağlantılı da kabul edebilir sonuçta. Gitti söyledi hemen. Ama iyice şiradeden çıktı. Yani böyle dizinin en karaktersiz <laughs> olmaya yemin etmiş gibi yani o yolda gidiyor. Bir de bu Cole'un nasıl bir torpili var ya. Hani ne zaman bir halt yese rütbesi yükseliyor adamın. Prensesle yattı gitti, yeminini bozdu. Hiçbir şey olmadı karşılığında. Rhaenyra ve Laenor'un düğünü tek başına mahvetti. Yine hiçbir şey olmadı yani kurtuldu. Luke ve Aemond'un olayında, bıçaklama olayında görev yerini terk etti. Viserys'in hemen öyle yüzeysel bir atar haricinde yani ortalık <laughs> yangın yerine dönmüş olmasına rağmen yine hiçbir şey olmadı. Yani bu adam gerçekten çok acayip. Konseyin ortasında Bisbury'yi öldürdü gitti de yine hiçbir şey olmadı. Yine nöbet yerini terk etti. Kralın oğlu öldürüldü. Tahtın varisi öldürüldü. Yine hiçbir şey olmadı. Hatta tam tersine gitti yine rütbe aldı. Kralın eli oldu. Fragmanda da konuşmuştuk bu kısmı da aslında. Yani bu sahne bana böyle o fotoğraftan yine ilk sezondaki Otto'nun kralın eli görevinden alınma sahnesi, yani Viserys'in söylediği sahneye çok benziyor demiştim. O vibe veriyor demiştim. Yani birebir aynı oldu. Sadece çok daha agresif hale oldu. Buradaki tartışmalar falan çok daha iyiydi. Orada hani Viserys'ten dolayı pek tartışma olmamıştı. Yani Aegon Otto'nun torunu olduğu için burada biraz daha farklı ilerledi. Yani bu arada Otto'nun Aegon hakkında söylediği her şey doğru ve bunları Aegon da biliyor. Aemond ve gümüş saçlı kız teorilerimin de çöp oluşunu izledim bu bölümde. Biraz üzüldüm aslında oralara. Yani oradan bir beklentim vardı benim. Hatta Mysaria aracıyla bir şeyler bekliyordum ama hiç alakası yokmuş yani. Aemond kendi odasından kaçtıklarını anlıyor Blood ve Cheese'in ve kendi odasından da girdiklerini anlıyor aslında. Acaba ben orada olsaydımın pişmanlığını çekecek mi? Oraya dair hani Biraz ipuçları verdiler ama tam net olarak bir şey söylemediler. Fakat Luke olayının dışa vurumunu gördük biz. Aemon üzerindeki etkilerini gördük. Sürekli malum mekanlara takılmaya başlamış kendisi. Yani aslında buranın eksikliği geçen bölümde oldu. Oraya cidden bağlayamadılar. Yani çünkü biz Aemond'un Luke'un ölümünden sonra kaleye gelip yani bu olaya nasıl bir reaksiyon verdiğini, yani nasıl bir anlatış şekli benimsediğini, yani sahiplendiğini mi yoksa yanlışlıkla mı anlattığını, yani itiraf mı ettiğini, yani tepkisini göremedik yani biz. Hani bilmiyoruz yani bu sahiplendi mi sahiplenmedi mi bilmiyoruz. Yani öyle duruyor konuşmasından, oradaki konuşmasından anladığımız ama ya bunu görmedik. Ya Alicent gelip hani tepkisi üzerine ağzının üstüne bir tane vurmadı. Veya Otto çok sert bir şekilde ağır bir eleştiri, yani böyle bir ağız, yani ağzına geleni söylemedi Otto. Veya Aemond gidip yani kardeşinin sırtını sıvazlayıp hani çok iyi yapmışsın aferin demedi. Bunların hiçbirini görmedik. Ya o yüzden bunlar çok büyük bir eksiklik bence. Hookhammer ve ailesini de tanıdık. Biraz daha tanıma, çocuğu, eşini tanıma fırsatımız oldu. Yani böyle bu tarz bir karaktere arka plan yazmaları benim çok hoşuma gitti açıkçası. Ben bu kısmı çok sevdim. Yani şehrin içerisinde o yaşadıkları zorluklar, Hookhammer üzerinden şehrin yaşadığı zorluklar, işte sıradan insanların o mesela fare avcılarının oradaki asıldığı yerdeki konuşmaları, muhabbetleri falan. Yani oralar çok güzeldi. Yani halkın tepkileri falan, bunlar görmek, yani bunları görmemiz lazım bizim. Çünkü biz burada hep ya belli rütbesi olan, belli işte görevi, rolü olan, yani belli kraliyetten olan insanların hayatını biliyoruz. Onlarla tanıştık aslında. Biz sürekli dizi onlar üzerinden ilerlediği için yani sadece onları biliyoruz biz. O yüzden bize sıradan insanları da tanıtmaları gerekiyor ve o yüzden ben buraları gerçekten çok önemsiyorum. Şimdi tabii ki bir yani Meleys ve Velaryon gemileri orada bir ablukaya almış durumda. Bir ambargo var yani burada. O yüzden hani içerideki şeyi söylemesi gerekiyor. Yani bunları bize göstermeleri gerekiyor. Buralar çok önemli. Bu arada o fare avcılarının şey asıldığı şey sahnedeki adam da Ulf White'tı. Yani onu da aklınıza kazıyın. İleride tekrar karşımıza çıkacak. Gelelim Mysaria'ya. Mysaria için bu kadar böyle ekran süresi ayırmalarına ben bayıldım. Yani çok sevdim. Buna ihtiyacım vardı gerçekten. Hani bunu görmeyi istiyordum. Çünkü çok önemsiyorum ben bu konuyu. Mysaria siyahlar için çok kritik bir konuda. Ya bu olayda Arryk yetişti ama sanki oradaki haberi veren kişi de Mysaria gibiydi. Yani benim çıkarımım o şekilde ki döndüğüne göre zaten hani hemen hemen herkes öyle anlamıştır. Ya tabii bunu biz yani bir şey göremedik. Bir dahaki bölümde anlayacağız yani bu kısmı. Ya eğer böyleyse Rhaenyra onu yanında tutmak isteyecektir. Çünkü Rhaenyra'nın hayatını kurtarmış oluyor aslında. İlk baştaki Rhaenyra ile olan muhabbetlerine de kısaca değineyim. Oradaki kısımlar bence önemliydi. Otto'ya Aegon'un yerini söyleyen Mysaria'ydı dokuzuncu bölümde. Otto'ya sürekli para karşılığı bilgi satıyordu aslında. Daemon'la tanır, Takılırken de bu bilgileri satıyordu. Hatta o Rhaenyra'nın Daemon'la beraber o kaleden kaçtıkları, gizlice kaçtıkları ve o genel ev muhabbetlerinin falan olduğu şeydekinde bilgiyi yine Mysaria Otto'ya satmıştı. Burada hemen Rhaenyra çıktıktan sonra bir tane çocuk takip ediyordu. Daha sonrasında çocuk Otto ile gitti konuştu. Geldi belli bir para verdi Mysaria'ya. Yani o yüzden hani bu çocuk aracılığıyla da Mysaria'ya göndermişti bilgiyi. Buralar bence çok önemli. Rhaenyra o yüzden zaten bir tereddüt etti ki bunu biliyorlar mı bilmiyorlar. Muhtemelen bilmiyorlar bu kısmı. Sonuç olarak yani Mysaria siyahlardaki en önemli kişilerden birisi olabilir. Çünkü siyahlarda o istihbarat, bilgi akışı falan diye bir şey yok. Kral ölüyor haberleri yok. Aegon taş takıyor. Rhaenys orada tesadüfen işte kaçıyor Meleys'le beraber de haberi o getiriyor. Haberleri yok. Jaehaerys ölüyor. Cenazesini yapıyorlar. Şarkılar söyleniyor. Türküler yazılıyor. En son cenazeden sonra dedikodulardan öğreniyorlar haberleri. Yani bu hani hiçbir ağı yok gerçekten. Siyahlarda böyle bilgi kaynağı diye bir şey yok. Yeşillerde ise bu görevi Larys, Alicent aracılığıyla Larys yapıyor. Yani o yüzden siyahlar bu savaşı kazanmak istiyorsa Mysaria'ya kesinlikle ihtiyaçları var. Bence çok önemli bir konu bu. Gelelim Addam ve Alyn kardeşlere. Ben bu görsellere bakınca da rahatsız oluyorum ya. Casting'i cidden hiç beğenmedim ya. Özellikle Alyn'i hiç beğenmedim. Yani normalde Alyn on dört yaşında, Addam on beş yaşındaydı. Burada Alyn ya Addam'dan on yaş büyük gibi duruyor. otuz yaş üstü gibi duruyor. Ya dizinin bence çok net en kötü castingi bu. Alyn bu zamana kadar ya gerçekten de önemli işler başarmış. Ya müthiş bir potansiyel, acayip bir yetenek yani. Potansiyeli çok yüksek. Yani neredeyse denizcilik konusunda Corlys'in bize ya vaat ettikleri kadar şey vaat eden bir denizci şeyi var yani yaşı itibariyle. Ya bu da genç olmasından kaynaklanıyor. O yüzden hiç olmamış cidden bu yani. Ben bu oyuncu seçimini burada hiç sevmedim. Bu arada Addam da Seasmoke'la karşılaştı. Oradaki tepeden uçarken gördüğü ejderha Seasmoke'tu. Onun da arkası nasıl gelecek hep birlikte göreceğiz. Daemon'un Harrenhal'a saldırması da çok önemli bir konuydu. Ama hani çok girmeyeceğim bu konuya çünkü diğer bölüme kaldı. Belki bir ihtimal bu bölümün sonunda olabilir gibi düşünüyordum ben. Fakat hani uzun olduğu için zaten hani sığdırmamışlar. Onu gelecek bölümde göreceğiz biz. Cole'un fragmanda bir sözü vardı. Bu savaşın diyor anahtarı diyor nehir toprakları diyor. Nehir topraklarının anahtarı ise diyor Harrenhal diyor. Yani o yüzden Harrenhal bizim en kritik kalemiz olabilir ve Daemon buraya saldırmaya gitti. Hani gerçekleşmediği için spoiler vermemek adına burada detaya girmeyeceğim. Fakat sadece ismen bahsetmiş olayım. Daeron Targaryen'ı unutmayalım. En küçük oğulları, yani yaşı falan kaç olacak onları hiç bilmiyorum. Onları hep göreceğiz yani dizide. Yani çok çok uzun süredir bekledik bugünü. Yani sonunda ismini geçirdiler onun da. Yani Otto'nun söylediklerinden de anlayacağınız üzere yani Yeşillerin en aklı selim kişisi. Onun varlığı çok değerli olacak. Ya bir hani Dizide olacak mı olmayacak mı bilmiyorum ama hani burada yine öncesinde bir inceleme atmıştım, onunla alakalı videom vardı. Orada da söylemiştim. Ben sadece bu, bu sezon ismini geçireceklerini düşünüyorum. Hani kendisini göreceğimizi ben düşünmüyorum açıkçası. Muhtemelen bir ileriki sezona görebiliriz ama tabii ki hani ne olup bitti hakkında en küçük fikrimiz yok ama benim tahminim bu yönde. Arryk ve Erryk sahnesi de çok güzeldi. Zaten her şeyi vermişler. Hepimiz izledik. O yüzden bu konuda konuşmama gerek olmadığını düşünüyorum. Anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Konularım ve görsellerim bitti. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlarda muhabbete katılmayı, kendi görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.